Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi çakma bir e, S üçü e, kasa kasasını şey yapacağız. E, test edeceğiz. Kasa sağlamlığı. Yani gerçekten çalışmıyor ama kasa sağlamlığı. İlk önce şuraya vurayım.
Gözüne vur.
Gördüğünüz gibi burası çatladı. Şimdi bir de şöyle kırmayı deneyeyim ama böyle kırılmaz. Ben gene bir yere çalayım. Düştü. Bu şekilde. Şunu daha bir takalım. Ee, şimdi ne yapsak? Camı tam şuraya indireyim. Ekran gördüğünüz gibi parça pinçik oluyor. Ben bu telefonu tuz buz edene kadar kıracağım ben bunu. Şuraya doğru. Bir yara, yarar yaramadı. Biraz daha çalalım. Kırılmıyor. Sinir oluyor. Şuraya doğru iyice fırlatayım. Daha iyi bu uçmadı. Ben en iyisi bunu iyice bir şuraya doğru atayım.
Yeter. Yeter.
Bu telefon bu hale geldi. Şuralar falan hep kırıldı. Şunu gördüğünüz gibi şura gitti. Son bir iki vuruş daha yapıp bu videoyu bitireceğim. Şuraya doğru fırlatıyorum. Sadece kamera gitti. Şu şekilde fırlatıyorum. Şura gitti. Şunu açayım. Ekranını aldım. Son kere bunu çalıp bu videoyu bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bir çakma S üçü böyle attığınız zaman bu kadar.